Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezine amenu ista'inu bis sabri ves salah. İnnallaha ma'as sabirin. Sadakallahul azim. Ve kâle nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem men sabere zafere. Sadaka Resulullah ve neteka Habibullah. Bizleri yoktan yaradan, İslam diniyle şereflendiren, emirlerine muhatap olarak kabul eden Yüce Rabbimize sonsuz hamdolsun. Alemlere rahmet olarak gönderilen Peygamberimiz Hatemül Enbiya Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme, alına, ashabına salat ve selam olsun. Allah'ın rahmeti, mağfireti, bereketi bütün müminlerin, Müslümanların üzerine olsun. Hidayetten, kamil imandan, salih amelden yoksun olanlara da Rabbimiz hidayet ihsan eylesin. Çok kıymetli dinleyicilerim, İnşallah bu sohbetimizde dinimizde sabrın öneminden bahsetmeye çalışacağım. Her bir insan için, hele hele her bir Müslüman için sabır çok büyük önem arz etmektedir. Kur'an-ı Kerim'de yaklaşık olarak 70 ayet-i kerimede Yüce Rabbimiz sabrın öneminden bahsetmekte. Peygamberimiz Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da yine sabırla ilgili çok hadis-i şeriflerinde bize yol göstermekte ve bizleri ikaz etmektedir. Çok kıymetli kardeşlerim, Kur'an-ı Kerim'e baktığımız zaman peygamberlerin kıssasını görürüz. Bu kıssalardan bir tanesi de Eyüp Aleyhisselam'ın kıssasıdır. Bize sabır konusunda örnek olacak muhteşem bir kıssadır. Kur'an-ı Kerim'de zikredilmektedir. Ve Eyüp Aleyhisselam biliyorsunuz yakınlarını kaybediyor, maddi olarak bir takım sıkıntılar yaşıyor ve bir hastalığa yakalanıyor. Ve o hastalık ilerliyor, ilerliyor, diline de yani konuştuğu diline de yaklaşınca yine Rabbine hamd ederek, şükrederek Ya Rabbi senin adını, sanını anmak için, seni zikretmek için hani şifa istiyor. Dilim bari zarar görmesin bu hastalıktan. Rabbimiz de şifa veriyor.
Peygamberimiz Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ve bütün peygamberlere baktığımız zaman yaşamış olduğu hayatlarda bütün sıkıntılar, çileler yaşadıklarını görüyoruz. Hazreti Adem'den Hazreti İbrahim Aleyhisselam'a, Hazreti Musa'ya, işte Eyüp Aleyhisselam'ın örneği kıssası Kur'an-ı Kerim'de anlatılıyor. Hazreti İsa, baktığımız zaman her bir peygamberin hayatında sıkıntılar olmuş ve her bir peygamber ancak sabırla, metanetle Cenab-ı Hakk'ın rızasını, sevgisini gözetmek, görevlerini yapmak için sabırla görevlerini yapmaya çalışmışlar. Ve Peygamberimiz Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da buyuruyor ki, musibetlerin en büyüğü önce peygamberlere, sonra evliyalara, sonra diğer müminlere sirayet eder. Dolayısıyla biz her durumda imtihan halindeyiz. İyi durumda da, sıkıntılı durumda da, musibetlerde de, değişik afetlerde de her durumda imtihan içerisindeyiz. O zaman imtihan içerisinde olduğumuz için, imtihanı kazanabilmemiz için her durumda Rabbimize teslim ve tevekkül içerisinde olmamız gerekir. Bu mukaddimeden sonra kısaca sabır nedir? Sabır, bir kimsenin arzu etmediği bir durum başına geldiği zaman ona tahammül göstermesidir. Yani yapılması gereken vazifeler zor da olsa zorluklara tahammül ederek yapması gereken davranışları, hareketleri ortaya koymasıdır. Nefsin hoşuna gitmeyen ama yapılması gereken işleri yapmada metanetli olmaktır. Çok kıymetli dinleyicilerim, mesela nelerde sabretmemiz lazım? Nasıl sabırlı olmamız lazım? Bunları inşallah maddeler halinde zikretmeye çalışacağım. Bir, haramlardan sakınmada, haramları yapmama üzerinde sabırlı olmak. Yani ihtiyaçlarımız var. Yemek, içmek, barınmak, giyim, kuşam gibi ihtiyaçlar var. Burada önemli olan meşru daire içerisinde, helal dairesi içerisinde ihtiyaçlarımızı giderebilmektir. Peygamberimiz Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki, nefis bütün gücüyle günahları, kötülükleri, haramları, yanlışları arzu eder. Ama önemli olan bizim için nedir? Sabırla, metanetle nefsin istediğine gitmemek ve o durum içerisinde sabırlı olarak, yani ben nefsin istediği bu şey yanlışları yaparsam, bu haramları, bu günahları işlersem akıbetim ne olur? Bunun muhasebesini yaparak sabır metanet içerisinde bunlardan uzaklaşmak. Demek ki yanlışlardan, haramlardan, nefsin istediği kötülüklerden uzak olmada sabırlı olmalıyız. Başka, ibadetlerimizi yapmada sabırlı olmalıyız. Peygamberimiz Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki, men sabere zafer.
Kim sabırlı olursa zafere ulaşır. Elde edilmesi gereken her güzel şey sabırla elde edilir. Diyelim ki biz bilgi sahibi olmak istiyoruz. Cehaletten kurtulmak istiyoruz. Ne yapmamız lazım? Sabırla okuyan, sabırla bilgi edinen, sabırla bilgi için gereğini yapan olmalıyız. Veyahut da biz muhtaç olmamak için ne yapmamız lazım? Sabırla, metanetle çalışan olmalıyız. Veya Rabbimiz bizi kul olarak yaratmış, ona karşı kulluk görevlerimiz var, ibadetlerimiz var. Ne yapmamız lazım? Sabır ve metanetle ibadetlerimizi yapmamız lazım. Mesela ibadetleri yaptığımız zaman, oruç ibadetinde imsaktan iftara kadar sabırla, metanetle açlığa, susuzluğa dayanabilmek ve yanlış hal ve hareketlerden, sözlerden sakınmak gerekir. Bu da neyle olur? Sabırlı olur. Hac ibadetinde o kadar mahşeri bir kalabalığın yaşandığı yerde neyle o iş başarılır, o ibadet başarılır? Sabırla yapılır, sabırla elde edilir, sabırla yapılır. Günlük 5 vakit namazımız yine sabırla, metanetle yapılır, elde edilir. Dolayısıyla ibadetlerimizi sabır ve metanetle hakkını yerine getirerek, vakitli bir şekilde, düzenli bir şekilde, planlı bir şekilde yapmada sabırlı olmalıyız. Başka ne de sabırlı olmak? Musibetler karşısında sabırlı olmak. Rabbimiz Bakara suresinde buyuruyor. Estağfirullah, Bismillahirrahmanirrahim. وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِنَ الْاَمْوَالِ وَالْاَنْفُسِ وَالثَّمَرَاتِ وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ. Cenab-ı Hak bu ayet-i kerimede bizlerin imtihan içerisinde olduğumuzu, sevdiğimiz bir takım şeyleri kaybedebileceğimizi, sevdiğimiz kimseleri kaybedebileceğimizi, yiyeceklerimizden eksileceğini ve zorluklarla, sıkıntılarla bir imtihan içerisinde olacağımızı buyuruyor ve akabinde de buyuruyor ki ve beşşiri sabirin, sabredenlere müjdeleyin buyuruyor. Yani yaşadığınız musibetler bir imtihandır. Sabrederseniz sabır neticesinde inşallah hayırlı bir netice elde etmiş olursunuz. Rabbimiz buyuruyor ve beşşiri sabirin, sabredenlere müjdeler olsun. Yine sabretmemiz gereken bir takım önemli görevlerden bir tanesi de yerine göre susabilmekte sabırlı olmak. Hani Peygamberimiz Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ya, Men kâne yu'minu billahi vel yevmil ahir. Kim Allah'a ahiret gününe inanıyorsa Ya hayır konuşsun, felyekul hayren evliyesmut. Ya hayır konuşsun ya sussun. Şimdi sabretmeyip öfkeli bir şekilde her sözü sarf edersek Allah korusun küfür lafzı olabilir, yalan olur, gıybet olur, dedikodu olur, iftira olur, nefsin istediği yanlış şeyleri yaparsak günaha girmiş oluruz. Kırıcı, dökücü oluruz, kalp kırarız vesaire yapmış oluruz. Ne yapmamız lazım? Susabilmek de sabır neticesinde. Yerinde Rabbimiz de buyuruyor ve lisanen ve şefeteyn, size iki dudak bir dil verdim. Ne demek bu? Yerinde konuşulması gereken yerde dudaklarınızı açın, o lisanınızı kullanın. Ama gereksiz olduğu yerde de dudaklarınızı kapatın, konuşmayın. Yani eğer konuşacağınız şey yanlışsa, kötüyse sabredin, bunu konuşmayın, ağzınızı mühürleyin, dudaklarınızı kapatın. Başka sabredeceğimiz önemli kurallardan bir tanesi de hüsnü zan üzerine olmada sabır. Yani her gördüğümüzü suizan olarak görürsek, kötüye yorarsak, yanlış bir takım şeyler ortaya çıkartmaya çalışsak neticesi bu da iyi olmaz. Ne? Hüsnü zan üzerine olmalıyız. Her bir şeyi inşallah hayra yormalıyız ve kazanmaya çalışmalıyız. Başka, İslamiyeti yaşayışta dil uzatanlara karşı sabırlı olmalıyız. Tabii ki bir başkasının yanlış yapması bizim de yanlış yapmamızı gerektirmez. O zaman biz doğruda, iyide, güzelde örnek olmalıyız. Yanlış söz söyledi, yanlış davranışlara girdi. Biz de aynı tavırları sergilersek ondan bir farkımız kalmaz. Başka sabredeceğimiz önemli kurallardan bir tanesi de tenkitlere karşı sabırlı olmak. Şimdi tenkitler bizim için bir ayna olmalıdır. Nasıl? Biz belki her şeyin farkında olmayabiliriz. Bizi seven birisi bizim iyiliğimize güzel bir şeyler söylüyorsa, farkına varmadığımız yanlışlarımızı düzeltmeye çalışıyorsa, annemiz olabilir, babamız olabilir, kardeşimiz olabilir, komşumuz olabilir, öğretmenimiz olabilir, ustamız olabilir. Kim olursa olsun iyiliğimize bir söz söylediği zaman onu hüsnü kabulle kabul ederek ona da dua etmeliyiz. Allah razı olsun. Mümin müminin aynasıdır. Ben kendimi göremedim ama siz bunu fark ettiniz. Beni yanlıştan kurtardınız diye. Ama bunu öfkelenerek sen ne karışıyorsun, şöyledir karşımızdakini de kırarsak biz artık ölçülerin dışına çıkmış oluruz. Ve önemli kurallardan bir tanesi de ilim tahsil etmede sabır. Peygamberimiz Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki ilim ve hikmet müminin yitiğidir. Çin'de dahi olsa bulacak alacak. Dolayısıyla hem mütevazi bir şekilde bilenden öğrenmek hem o zorlukları aşarak o bilgiye ulaşmak için elimizden gelen çabayı sarf edebilmek. Tabii ki münevver insan, aydın insan olmak kolay değildir. Bunun yolu nedir? Sabırla, metanetle bilgi elde edebilmenin çabası içerisinde olmaktır.
Sabredilmesi gereken önemli davranışlardan bir tanesi de düşmana galip gelmek için mücadele içerisindeyken sabretmek. Şimdi biliyorsunuz Peygamberimiz, bütün peygamberler hak mücadelesi vermişlerdir. Hak ve batıl mücadelesi olmuştur. Günümüzde de olmaktadır. İşte bu mücadele içerisinde hakkın yanında olduğumuz zaman saldırı olursa o saldırılar karşısında değerlerimizi korumakla mükellefiz. Dinimiz bir değerdir, ailemiz bir değerdir, namusumuz bir değerdir, evlatlarımız bir değerdir, neslimiz, aklımız, milli manevi mukaddeslerimiz bir değerdir. Bu değerlere saldırı olduğunda ki Allah devletimize, milletimize zeval vermesin, başta zaten güvenlik güçlerimiz bu sahada ellerinden gelen çabayı sarf ediyorlar. Biz de bunu elimizden geldiği kadar yapmalıyız. Sıkıntı ve musibetlere karşı sabır, hastalık olabilir, yokluk olabilir, sıkıntılarımız olabilir, dertlerimiz olabilir, ne olursa olsun. Hani hak dostların dediği gibi hoştur bana senden gelen ya gonca gül yahut diken. İmtihan dünyasında olduğumuz için başımıza gelen her sıkıntılara sabırlı olmalıyız. Eksiklerimizi telafi etmede sabırlı olmalıyız. Ben bu sohbetimizi inşallah bu maddelerle nelerde sabırlı olmamız konusunu maddeler halinde sizlere arz etmeye çalıştım. Rabbimiz inşallah sabır ve metanet içerisinde emirleri doğrultusunda sevgisine rızasına mazhar olacak şekilde bir hayat yaşamayı ve iki cihan saadetine ulaşmayı Rabbimiz cümlemize nasip ve müyesser eylesin. Allah'a emanet olun. Sağlıkla kalın, sağlıcakla kalın.